Piyasalarda artık Amerika Merkez Bankası'nın faiz artırımı ile ilgili bir baskı kalmamış durumda. Şimdi artık çok daha rahat odaklanacağımız şekilde Bitcoin tarafında trendin yukarı kırılımı veya genel yönünün netleşmesi üzerine bir takip yapmamız gerekecek. Ve en önemlisi de 95.400 seviyesinin yukarı yönlü kırılımı sonrasında altcoin'lerde en uygun yerden nasıl işleme girişler yaparız? Bunları takip etmeye başlayacağız önümüzdeki süreçte. Lakin şu anda özellikle Bitcoin ile ilgili FED sonrası son duruma baktığımızda burada dün bir işlem takibi yapıyordum. Bir pik hareket geldiğinde hemen işlemden çıkış yaptım. Yani aslında normalde dirence yakın yerlerden çıkmayı planlıyordum ama buradan hemen çıkış yaptım. Çünkü pik hareketlerde genellikle dönüşler de aynı sertlikte oluyor ve burada takip ettiğimiz bu yükselen kanal içinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Genel olarak piyasada çok negatif bir durum olduğunu söyleyemeyiz. Amerikan Merkez Bankası Başkanı tüm piyasaları negatif etkileyecek bir konuşma yapmadı. Detaya girmeden söyleyeyim, enflasyonla ilgili riskler devam ediyor ama faiz arttırmak hiçbirimizin önceliği değil gibi bir açıklama yaptı. Dolar endeksini aşağı yönlü, dolayısıyla da piyasaları yukarı yönlü itebilme potansiyeli olan bir bakış açısı. FED üyelerinin ve FED başkanının bakış açısı çok önemli çünkü para politikasını verilere ve jeopolitik durumlara bağlı olarak onlar veriyor. O yüzden zaten bu toplantılar çok önemli. Dediğim gibi piyasada genel olarak bir problem yok. Zaten bir problem olsa anlık olarak ses kaydı atardım gece. Küçük klasik bir yukarı aşağı hareket oldu ve burada takip etmeye devam edeceğimiz alanlar hala karşımızda duruyor. Bu yükselen kanal içindeki trendi birazcık revize ediyorum. Bu şekilde bu trendi şu anda test ettiğimizi söyleyebiliriz. Buradan yukarı yönlü bir hamle olup olmadığına bakacağız. Yeni işlemler için birazcık beklemeye geçiyorum. Çünkü buranın kırılım ihtimali de karşımızda. Burası kırılmazsa önümüzdeki 2-3 gün içinde burada hem düşüş trendi hem de haftalıktaki takip ettiğimiz 95.409 seviyesi direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Çok küçük hareketler tabii ki yapılabilir, lakin bu seviyelerin aşılması sonrasında çok daha defansif ve çok daha hızlı karlar alabiliriz. Şimdi sadece bu da değil. Gördüğünüz gibi burada bir geri çekilme var ve yükselen kanal içinde takip ettiğimiz bu kısa vadeli yükseliş trendinin kırılım ihtimalinden CME vadeliler tarafındaki gap sebebiyle bahsediyorum. Dün yukarı yönlü bir hareket olduğunda 89.000 seviyesindeki bu gap'in dolmadığını söylemiştim zaten. Şimdi bu gap'i doldurmak için aşağı yönlü bir miktar daha geri çekilme söz konusu olabilir. Yani şu anda CME vadeliler tarafında bir hareket yok ama Chicago borsasının açılmasıyla birlikte bu gap'i kapatmak için aşağı yönlü bir hareket söz konusu olabilir. Bitcoin dominans tarafına bakalım. Şimdi dominansta takibimiz devam ediyor. Bir alçalan kama formasyonu oluşturuyor demiştim. Bu formasyonu takip edeceğiz. Henüz tamamlanmış bir formasyon olduğunu söyleyemeyiz. O sebeple şu anda bulunduğu noktaya da bakacak olursak 59.12 seviyesi direnç olarak bizi tutmaya devam ederse yeni bir aşağı yönlü hareket başlayabilir. Bu da altcoin'ler için çok pozitif olabilir. Tabii ki bu birazcık Bitcoin'e bağlı. Piyasaların üstünden FED belirsizliği kalktığı için daha pozitif hamleler görebiliriz. Lakin Japonya tarafını da atlamamak gerekiyor. Önümüzdeki günlerde Japonya Merkez Bankası ve Çin-Japonya arasındaki jeopolitik gerilim tüm piyasaları vurabilir. Yani sadece kripto piyasasından bahsetmiyorum. O tarafta büyük bir gerilim olursa ki herkesin elleri tetikte bekliyor.
Ve bunun üstüne Merkez Bankası beklenenin üstünde bir şahin tonda açıklamalar yapmaya başlarsa işte o zaman Amerika Merkez Bankası'nın piyasalara verdiği stresten çok daha büyük bir stresle karşılaşırız. Ve bu da sert hareketlere sebep olabilir. Şu anda herhangi bir durum yok, lakin Çin ve Japonya arasında fiziken ellerin tetikte olması, yani füzelerin birbirlerine çevrilmesi ve uçakların radarlarının birbirine kilitlenmesi gibi durumlar olması sebebiyle o tarafla ilgili de yakın takip yapmaya özen gösteriyoruz. Ben açıkçası orada çok agresif bir saldırı sürecinin başlayacağını düşünmüyorum şu an için ama yine de piyasada böyle bir süreç başlatırlarsa bu sert hareketlere karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. USDT dominans tarafına bakalım. Şimdi burada da trendten tepki aldığımızı görüyorsunuz zaten. Burada takip ettiğimiz bu yükseliş trendini kırmamız gerektiğini söylüyorduk ki orta vadeli bir trend bu. Daha kısa vadede takip ettiğimiz bir trend vardı. Bunu zaten kırdık. Bununla çok fazla işimiz yok ve burayı aşağı kırdıktan sonra tekrardan üstünde fiyatlanmaya başlıyoruz gibi görünüyor. O yüzden bu trendi kaldıracağım. Ana trendimiz dursun ve piyasayı bu şekilde yakından takip etmeye devam edeceğim. Burada takip ettiğimiz bu alçalan kanalın üst bandında fiyatlanıyoruz. 6.09 seviyesi direnç olarak karşımızda. Ama şunu da belirteyim, beni rahatsız etti çünkü bu şekilde bir üçgen içinde de fiyatlanıyoruz ve şu anda bu üçgenin kırılımı da karşımıza çıkmış durumda. Yani bu üçgen yukarı yönlü bir formasyon gibi çalışırsa eğer 6.53 seviyesine doğru bir yükseliş Bitcoin'i de 85.000 seviyesine kadar çekebilir. Dikkatli olmak lazım. Bitcoin tarafını tekrar göstermek istiyorum. Şu anda işlemde değilim ve altcoin'lerde de işlemde değilim arkadaşlar. Sadece Ethereum tarafında bir işleme giriş için emir koydum ve beklemeye devam ediyorum. Piyasada genel olarak pozitif hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Ama kripto piyasasının riskleri sebebiyle her zaman defansif ve sakin trade etmeye çalıştığım için 95.400 seviyesinin aşılmasını beklemeyi tercih edeceğim. Bu seviye aşıldıktan sonra çok daha rahat işlemler alacağım demeye çalışıyorum. Şu anda işlemsiz kaldığımı söylemiyorum arkadaşlar. Piyasada ayı piyasası düşüşleri bile başlasa, yani sert uzun mumlar bile başlasa, o zaman bile fırsat bulduğum zaman ben işleme girerim. O sebeple hiçbir zaman işleme girmeyin diye bir şey söylemeyeceğim. Sadece işleme giriş yaptığınızda disiplini elden bırakmadan işlemler yapmaya devam edeceğiz. Total tarafına baktığımızda şimdi burada da takip ettiğimiz bir yükselen kanal vardı ama buradaki pozitif durum birazcık diğerlerinden ayrılmış durumda. Çünkü burada trendi kırdık ve şu anda retest alıyoruz. Yani piyasa genel olarak bir tepki alanında diyebiliriz. Ve burada USDT dominans tarafındaki yukarı yönlü risk eğer total grafiğinde yukarı yönlü bir hamle başlarsa ortadan kalkmış olur ve aşağı yönlü hareketlerde bu trendin kırılması için yakın takip yapmaya devam edeceğiz. Yani burada 25 Ekim'den beri gelen 1,5 aylık bir trend var. Bu trendin kırılmasını istiyoruz ve bekliyoruz. Ve burada takip ettiğimiz uzun vadeli düşüş trendini yukarı yönlü açtıktan sonra bu trendi retest olarak kullanacak mı, bunu takip edeceğiz. Daha önce uzun vadeli oyun planımızda buradan zaten bahsetmiştik. Yani USDT dominans tarafı uzun vadeli düşüş trendinden retest almaya geldiğinde muhtemelen Bitcoin tarafında uzun vadeli grafiğimizde 10.000-13.000 aralığında olacağız ve CME vadeliler tarafında da hatırlıyorsanız bir tane 13.000 seviyesinde gap var ve bu oyun planına da bakacak olursak günlük grafikte bu şekilde Bir obo formasyonu ihtimali karşımıza çıkmış durumda. Yani buradan yukarı yönlü hareketin devam etmesi bu obo formasyonunun oluşmayacağı anlamına gelmez. İlla 74.000 seviyesine kadar simetrik olarak gelmesine gerek yok. Burada da bir sağ omuz oluşturup aşağı yönlü yepyeni bir hareket başlatabilir. Ki 2021 yılında 60.000 seviyelerinde yine buna benzer bir obo formasyonu oluşmuştu. Total grafiğine dönecek olursak fazla detaya girmeye gerek yok. Zaten Bitcoin'i takip ediyoruz genel olarak. Bitcoin'de istediğimiz seviyelerin aşılmasıyla total grafiğinde de 3.18 trilyon dolar seviyesi yukarı yönlü aşılmış olacak ve bu da bizim için çok pozitif olacak. Yakın takip etmeye devam edeceğiz. 3.18 trilyon dolar üstünde Total 3 ve Others tarafında da çok pozitif fiyatlanmalarla karşılaşırız. Şu anda çok fazla detaya girmeyeceğim ama genel olarak buradaki fiyatlanmalar total grafiğiyle aynı şekilde hareket ediyor. Yakın takip yapmaya devam edeceğiz. Şimdi dolar endeksi tarafına bakalım. Dolar endeksinde de tam olarak beklentimiz dahilinde burada gap'i kapattıktan sonra aşağı yönlü sert bir hareket oldu ve buradaki açık olan gap'i doldurmaya yavaş yavaş geliyor. Ve burada geri çekilmelerin olması demek emtia tarafında da ve özellikle de euro dolar tarafında pozitif fiyatlanmalarla karşı karşıya kalmamıza sebep olacak demiştik. Ki buradaki gap'i kapatmaya gelirse zaten oradaki fiyatlanmalar çok daha pozitif bir noktaya ulaşacaktır. Şimdi euro dolar demişken hemen euro dolar tarafına bakalım. Burada gördüğünüz gibi dün işleme girmediğimden bahsettim ve buradaki yükselişi kaçırdığımı da söylemem gerekiyor. Yani burada işleme giremedim ama yukarı yönlü yeni bir hamle yapmak için bu şekilde bu alana gelmesini bekleyebilirim. Ve buradaki fincan kulp formasyonunun hedefi 1.1799 seviyesi. Bu seviyeye gelene kadar birçok işlemde açabilirim. Yani birkaç tane kademeli olarak işlem yapabilirim ve kademeli olarak kar almaya devam edebilirim. Yakın takip etmeye devam ediyorum. Ve altın gümüş tarafına baktığımızda altında da yine pozitif bir hareket var. Dün söylediğim her şey hala geçerli. Sürekli iğnelemelerle buradan yatırımcıları toplayıp aşağıda stop ettiriyorlar arkadaşlar. Ve burada da aynısını yaptılar. Ve şimdi yine aynı direnç alanına gelmiş durumda. Bu direnç bölgesini aştıktan sonra ben çok daha rahat işlemler alacağımı düşünüyorum. O sebeple yine takip yapmaya devam ediyorum. Özellikle Japonya tarafından ya da Venezuela tarafından bir haber gelirse riskin artması sebebiyle bir miktar altına yönelim olacaktır. Özellikle Japonya-Çin arasında bir savaş başlarsa, yani bir savaş ilanı söz konusu olursa işte o zaman altın boğası son hızda devam eder ve hatta çok daha agresif şekilde de devam edebilir. Çünkü dünyanın en büyük güçlerinin çarpışması orada karşımıza çıkmış olur. Ve gümüş tarafına da baktığımızda gümüşte çok daha pozitif bir fiyatlanma var. Hatırlıyorsanız burada tamamen gümüşten çıktım çünkü yükselen kanalın üst bandına geldik demiştim. Ve şimdi yükselen kanalın üst bandını aşmış durumdayız. Şimdi bir miktar daha yükseliş olması durumunda momentuma bağlı olarak ben gümüşte yeni girişler yapıyor olacağım. Burayı da yakın takip etmeye devam edeceğiz ve altın gümüş rasyosunda destek seviyesine yakın olduğumuzu söylemiştik. Bu desteği de aşağı yönlü kırdık. Şimdi böyle bir durumda hemen piyasaya ayak uydurup gümüşe yeni giriş için nerede bir alan bulabiliriz buna bakmaya devam edeceğiz. Şimdi burada yeni seviyeleri takip edebilmek için bir üst kanalı da grafiğe dahil etmiş olalım ve burada bir sonraki kanal içindeki hareketi bizim yolumuza ışık tutabilsin. Bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Ve son olarak Ethereum tarafına da baktığımızda burada dirençten ret aldık ki çok normal. Yükselen kanalın orta bandından ve 3432 seviyesinden Bir dönüş almış gibi görünüyor ve geri çekilme olması halinde ben Ethereum'a yeni girişler yapmayı düşünüyorum. Hatta burada da gördüğünüz gibi grafiğe eklemiş durumdayım. Fiyatın buraya aniden gelmesi halinde de giriş yapabilirim. Yavaş yavaş gelmesi halinde de giriş yapabilirim. Çünkü buradaki bu düşüş trendini tamamen kırdık ve şu anda retest'e gelmesi normal. Bu düşüş trendinin kırılımını zaten dünkü videonun kapağında bile yazdım. Çok önemli bir kırılım ve burada şirketler tarafından piyasadan toplanan çok ciddi miktarda Ethereum var arkadaşlar. Ve bu da artarak devam ediyor. Ki aynısı Bitcoin için de geçerli. Zaten o sebeple Bitcoin'deki bu büyük trendin kırılmasındansa, yani şu anda an itibariyle 86.000 seviyelerinden geçen bu uzun vadeli trendin aşağı yönlü kırılmasındansa yukarı yönlü yeni bir hamlenin başlaması, yani yeni bir yükseliş dalgasının başlaması benim zihnimde daha ağır basıyor. Çünkü reel olarak alımı yapılan Bitcoin ve Ethereum'lar manipülasyona çok açık hareketler değil. BlackRock'ın ETF satması gibi değil. Gerçekten ciddi ve büyük şirketler çok ciddi miktarda alımlar yaptıktan sonra bunu manipülasyon için kullanırsa eğer çok ciddi itibar kayıpları yaşarlar. Yani mesela MicroStrategy'nin Bitcoin satacağı ile ilgili haberlerden sonra MicroStrategy böyle olmadığını göstermek için 10.000 tane Bitcoin aldı arkadaşlar. Yani bu alımlar da istikrarlı şekilde devam ediyor. Şimdi Ethereum tarafı ile ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten her gün detaylı bakıyoruz. Ama genel olarak 3061 seviyesinin üstünde kalmaya devam ettikçe pozitif beklentim devam edecek. Spot olarak aldıklarımı tutmaya devam ediyorum ve burada yaptığım al satlar spot değil vadeli tarafta arkadaşlar. Onu da ayrıca belirtmiş olayım. Şimdilik bu kadar. Sonraki yayında on-chain, altcoin ve ABD borsaları tarafına bakacağız. Yani muhtemelen bugün ikinci yayını da atacağım birazdan. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.